Evet arkadaşlar, iki bin yirmi iki gölge denemesinin kimya çözümleriyle beraberiz. sekizinci sorumdan başlıyorum. Kimyasal tepkimeler sıcaklık, basınç, hacim, derişim gibi etkenlere bağlı olarak farklı hızlarla gerçekleşir. Aynı zamanda bu faktörlere bağlı olarak tepkime mekanizmaları da değişebilir. Buna göre sıcaklık, basınç, hacim, derişim gibi etkenlerin tepkime hızlarına ve tepkime mekanizmalarına etkilerini inceleyen, sistemlerdeki ısı ve iş dönüşümlerinin hesaplanmasıyla ilgilenen kimya disiplini hangisidir? Kimyanın alt dallarını sormuş. Hemen şimdi bakalım, mesela anorganik kimya neydi? Karbon ve hidrojen bileşiklerinden oluşmayan e, diğer anorganik e, bileşikleri e, inceleyen bilim dalıydı. Organik kimya neydi? Karbon ve hidrojen bileşiklerinden oluşan organik bileşikleri inceleyen bilim dalı. Anorganikte ne? Su, tuz, mineraller gibi karbonhidrojen içermeyen bileşikler. Endüstriyel kimya ne? Çamaşır suyu, çimento, beton gibi nasıl desem endüstride kullanılan malzemelerin ürünün kalitesini, verimini arttırmaya yönelik çalışmalar yürüten kimya alt dalı. Biyokimya, biyokimya tıpta da işliyoruz. Hiç sevmiyorum gerçekten, çok sıkıcı. Biyolojik canlılardaki ger-, biyolojik canlılarda gerçekleşen kimyasal olayları inceleyen alt bilim dalı. Analitik kimya daha işte böyle nicel verileri, nitel ve nicel verileri birlikte yine kimya ama nicel veriler de işin içine giriyor. İşte ölçüm, sayılar e, gibi. Fiziko kimya ise tam olarak yukarıda bahsettiği işte sıcaklık, basınç, hacim, derişim, zaten hep bunlar fizikle bağdaşlaşan şeyler, siz de takdir edersiniz. Tepkime hızları, tepkime mekanizmaları ne? Kimya bu sefer. Yani fizik ve kimyanın birleşimi gibi. Dolayısıyla cevabım C seçeneği. Dokuzuncu soruma geldiğimde sodyum, azot, alüminyum, neon ve potasyum elementlerinin temel haldeki katman elektron dizimlerini vermiş. Bu elementlerin periyodik sistemdeki yerleriyle ilgili hangisi yanlıştır demiş. Şimdi hemen hızlıca hepsine bakalım. Sodyum üçüncü periyot, bir A grubu. Azot ikinci periyot, beş A grubu. Alüminyum üçüncü periyot. Bunu nasıl bakıyorum? Bak üç, üçüncü periyot. Neden? bir, iki, üç tane katman var. üç, üç A neden? Son katmanında üç elektron var. Tamam mı? İkinci periyot kaç? sekiz A grubu. Potasyumu size söyleyeyim. bir, iki, üç, dördüncü periyot. Kaç A grubu? bir A grubu. Bunları yazdım. Şimdi soruma geçiyorum. Azot elementi yedinci grupta bulunur. Bakayım azotum nerede? E, beşinci grupta bulunur. beş A grubu dedim ya. beşinci grupta bulunur. yedi demiş. Yanlış. Bursa'ya bakalım. Alüminyum elementi üçüncü periyottadır. Doğru mu? Doğru. Bakın üçüncü periyot. Sodyum ve potasyum elementleri aynı grupta yer alır. Bakıyorum. Sodyum bir A. Potasyum nerede? O da bir A'da. Periyotları ayrı, periyotları farklı ama grupları bir A ikisinde aynı. Dolayısıyla doğru. Sodyum ve alüminyum elementleri aynı periyotta yer alır. Sodyum üçüncü periyot, alüminyum üçüncü periyot. Aynı periyot. Doğru.
Neon elementi periyodik sistemin en sağındaki grupta bulunur. Evet, neon elementi sekiz A grubu. Periyodik sistemde de bir A'dan başlayıp sekiz A'ya kadar devam ediyor biliyorsunuz. Dolayısıyla en sağdaki grupta. Bu da doğru. Şeye dikkat etmek lazım ama hani o hidrojen olayları falan farklı ya, ona dikkat etmek lazım. Ama yine aynı mantık. O da sekiz A. Dolayısıyla neon en sağda. Burada bir sıkıntı yok ama A şıkkının yanlış olduğunu gördüğünüz basit bir soru. onuncu soruya geldim. Şimdi periyodik sistemin üçüncü periyodunda bulunan X ve Y element atomlarının temel haldeki Lewis sembollerini vermiş. X ve Y elementleri arasında bir bileşik oluşturmuşlar ve bununla ilgili hangileri doğrudur diye sormuşlar. Şimdi X elementi üç A grubunda, Y elementi ise yedi A grubunda. Bunların arasında nasıl bir bileşik oluşur? X elementi o son katmandaki o üç elektronu ne yapmak ister? Vermek ister. Yani artı üç olmak ister. Vermek ister üçünde. Ama Y elementi sadece bir elektron alıp sekiz A'ya ulaşmak ister. X'ten X diyor ki ben üç tane elektron verebilirim. Y de diyor ki ben bir tane elektron alırım. Nasıl çözülür bu iş? Y'den eğer üç tane olursa her biri birer elektron alır. Dolayısıyla X, Y üç bileşiği oluşmuş olur. X üç tane verdi. Y'ler birer tane aldılar. Dolayısıyla X, Y üç oluştu. Tamam mı? Kararlı hale ulaşmak istiyorlar. X üç elektronun sondaki vermek istiyor. Y ise kararlı hale ulaşmak için bir tane almak istiyor. Formül X, Y üç şeklindedir. Doğru. Tüm atomlar oktet kuralına uymuştur. Şimdi periyodik sistemin üçüncü periyodundalar. Evet, tüm atomlar oktet kuralına uymuş. Oktet kuralı neydi? Son katmanında sekiz elektron bulunursa bu oktet kuralı oluyordu. Peki dublet kuralı vardı bir de. Hidrojen helyuma benzemek için ne yapıyordu? Eğer bir elektron alırsa bu sefer son katmanında iki elektron bulunuyor. Buna da dublet kuralı deniyor. Oktet kuralı sekiz elektron olması son katmanda. İkisinde de olmuş. X bakın üç tane veriyor. Y de bir tane alıyor. Ne oluyor? Son katmanda sekiz elektron kalıyor. Elektron alışverişiyle olmuştur. Evet, bu bir ne? İyonik bir bileşik. X veriyor, Y alıyor. Dolayısıyla elektron alışverişiyle oluşuyor. Bir de ne var? Kovalent bileşiklerimiz var. Onlar nasıl? Onlar elektron ortaklaşması ile oluşan bileşikler. Ama bu bir kovalent bileşik değil, iyonik bileşik. Dolayısıyla cevabım bir, iki, üç Edirne. Şimdi geldim on birinci soruya. Özdeş kaplarda bulunan sıcaklıkları aynı olan eşit hacimli X Y sıvıları aynı sabit eğimle başlangıçta boş olan özdeş toplama kaplarına aynı anda dökülmeye başlanıyor. Bir süre sonra boş olan kaplarda toplanan X sıvısının hacmi Y sıvısının hacminden daha büyük oluyor. Hmm. Buna göre hangileri doğrudur? Sıvılar buharlaşmıyor. Şöyle düşünün arkadaşlar. İkisini de aynı anda boşaltıyorum ama X daha çok doluyor, Y azıcık doluyor. Mesela Y'yi bal gibi düşünün. Y sıvısı bal olsun, tamam mı? X de su olsun. Lıkır lıkır akıyor X, su. Y de boşaltmaya çalışıyorsun ama bal çok yavaş akıyor. Böyle düşünebilirsiniz. Şimdi X sıvısının viskozitesi daha büyüktür demiş. Viskozite dediğimiz şey neydi? Akmaya karşı gösterilen direnç. Hangisi daha dirençli sizce? Tabii ki bal daha dirençli. Akmaya karşı bir direnç gösteriyor. Akmıyor. Dolayısıyla Y'nin viskozitesi daha büyük olacaktır. Y büyüktür X diyorum bu konuda, viskozite konusunda. Dolayısıyla birinci öncülüm yanlış. Peki ikiye bakıyorum. X sıvısının tanecikleri arasındaki çekim kuvveti Y sıvısındakine, Y sıvısınınkine göre daha büyüktür demiş. Arkadaşlar bu da yanlış. Y sıvısının arasında, tanecikleri arasındaki çekim kuvveti daha yüksek. Akmaya karşı bir direnç gösteriyor. Dolayısıyla Y daha büyük bunda da. Bu da yanlış oldu. Peki bakalım. Y sıvısının akmaya karşı direnci daha büyüktür. Evet, bu doğru. Az önce de konuştuğumuz gibi Y bal. Viskozitesi daha büyük. Akmaya karşı gösterdiği direnç daha büyük. Üçüncü öncülüm doğru. Bu soruda cevabım Bursa, yalnız üç. Geldim on ikinci soruya arkadaşlar. on ikinci soruda bize ne demiş? Karbon ve hidrojen elementleri arasında oluşan çok sayıda bileşik vardır. Bu bileşiklerin X, Y, Z'nin kırkar gramında bulunan karbon hidrojen kütleleri tabloda verilmiş. Buna göre bu bileşik çiftlerinin hangilerinde katlı oranlar kanunu vardır? Arkadaşlar katlı oranlar kanunun şartlarını hatırlayalım hızlıca. Mesela iyonik bileşik olmayacak. İyonik olmayacak. iki. E, aynı elementlerden oluşacak mesela karbon, hidrojen gibi. Hepsi karbon hidrojenden oluşmuş gördüğünüz gibi. Bu şartı sağlıyor mu? Sağlıyor. İyonik bileşik mi? Hayır. Bu şartı da sağlıyor. Mesela burada ama bizi ilgilendiren, yani bunları tamam geçtik. Böyle kuralları var. Ama burada bizi ilgilendiren kural hangisi? Aslında bu soruda bize hangi kuralı sormuş? İkisinin basit formülleri aynı olmayacak. Bakın basit formülleri, basit formüller aynı olmayacak. Yani ne demek istiyorum? Karbonla karbon arasındaki, hidrojenle hidrojen arasındaki katlar birbirinden farklı olacak basit formüllerin aynı olmaması için. Hemen şimdi anlatıyorum. Buraya kadar karışık gelmiş olabilir, sorun yok. Bakıyorum X ve Y. Şimdi X ve Y'ye bakıyorum. X'ten Y'ye geçerken hidrojenin kütlesi ne olmuş? İki katına çıkmış değil mi? Eğer ki X'ten Y'ye geçerken karbonun kütlesi de iki katına çıksa idi, bunların basit formülleri aynı olacak idi. Dolayısıyla katlı oranlar kanununa uymayacaklar idi. Ama ne olmuş? Karbonun kütlesi iki katına çıkmış mı? Hayır, otuz altıdan otuz iki olmuş. Kaç katına çıktığı önemli değil ama iki katına çıkmamış. Bunların basit formülleri aynı değil. Dolayısıyla katlı oranlar kanunu var. Sildim, diğer bileşiğime geçtim hemen.
X ve Z demiş bu sefer. Bakın. X'ten Z'ye geçerken hidrojen ne olmuş? dörtten on olmuş. Yani iki buçuk katına çıkmış. Peki karbon ne olmuş? otuz altıdan otuz olmuş. iki buçuk katına çıkmış mı? Hayır, çıkmamış. O zaman katlı oranlar kanunu var. Dediğim gibi ikisi de karbondan hidrojenden oluşuyor. İkisinde de karbonla hidrojen arasını kıyaslıyorum ve basit formüllerin aynı olup olmadığına bakıyorum. Basit formülleri aynı değilse katlı oranlara uyuyor. Basit formüllerin aynı olup olmadığına nasıl bakıyorum? Eğer ki mesela şöyle söyleyeyim. C üç H altı, C dört H sekiz değil mi? Bunun basit formülleri ne? Mesela üçe böleyim her iki tarafı. Burada C H iki olur değil mi? E bunun da C H iki olur. Aynı şekilde bak. Gördün mü? Sadeleştirdiğim zaman. Bu uymaz. Yani şu örnekle de göstereyim. Mesela az önceki gibi yaptığım zaman basit formülleri sadeleştiğinde aynı oluyor. O yüzden uymuyor. Peki burada X ve Z ne oldu dedik? Oldu dedik yine, değil mi? Peki geldim Y ve Z'ye. Y ve Z'de hidrojen kütlesi sekizden on olmuş. Kaç katına çıkmış? bir virgül yirmi beş. Peki Y'den Z'ye geçerken ne olmuş? otuz ikiden otuza düşmüş. bir virgül yirmi beş kat var mı arada? Yok. O zaman Y ve Z de katlı oranlar kanununa kendi aralarında uyarlar. Cevabım bir, iki ve üç olacaktır. Geldim on üçüncü soruya. Benzen ve toluen sıvılarından oluşan iki yüz mililitre çözeltide hacimce yüzde kırk oranında benzen vardır. Çok güzel. Hemen o zaman yapıştırdım. iki yüzün yüzde kırkı ne yapar? seksen mililitre yapar. seksen mililitre neyim var benim? Benzenim var. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi çözelti hazırlanırken yüz yirmi mililitre toluen kullanılmıştır. Doğru gibi geliyor değil mi? Yani sınavda olsan işaretler geçersin. Geçmiş olsun. Bir soru gitti. E niye? Yani niye Tariko seksen mililitre benzense yüz yirmi mililitre toluen kullanılmamış mıdır? Hayır, kullanılmamıştır. Nasıl hazırladım o zaman ben bu çözeltiyi? Bak şöyle hazırladım. İkinci öncülü okuyorum. seksen mililitre benzen üzerine çözelti hacmi iki yüz mililitre olana kadar toluen eklenerek ben bu çözeltiyi elde ettim. Yani yüz yirmi mililitre değil iki yüz olana kadar toluen ekledim. Bu şundan kaynaklanıyor. Arkadaşlar ben seksen mililitre benzen ile yüz yirmi mililitre tolueni eğer karıştırırsam ortaya iki yüz mililitrelik bir çözelti çıkmaz. Çünkü maddelerin arasında, o tanecikler arasında bir boşluk var ya, o boşluğu doldurur eklenen toluen. Dolayısıyla mesela iki yüz değil de yüz doksan dokuz olur. yüz doksan sekiz olur. Orada bir kayıp olur yani, anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bu sebeptendir ki Belki ben yüz yirmi değil de yüz yirmi bir kullandım, yüz yirmi iki kullandım. Önemli değil ama yüz yirmi kullanmadım. yüz yirmi kullansaydım iki yüzden biraz daha az bir, e, mililitre çözelti elde edecektim. Dolayısıyla ikinci öncülüm doğru ama birinci öncülüm yanlış. Bunu anlatabildim mi arkadaşlar? Bakın yani yorumlarda yazabilirsiniz. Abi ben bunu anlamadım. Gerçekten müsait oldukça gerekirse yorumlara bakar cevaplarım. Ama bu önemli. Bu bilgi önemli. O maddenin arasındaki taneciklere kayıp, kayboluyor. Oraya gidiyor yani. Çünkü seksen mililitre benzeni koydun. Benzenin arasında boşluklar var. Üstüne koyduğun toluen o boşlukları dolduruyor. Tamam mı? Toluen eklenerek çözelti hacmi iki yüz elli mililitreye çıkarılırsa oluşan çözelti hacimce yüzde otuz iki oranında benzen içerir. Şimdi ben seksen mililitre benzen olduğunu biliyorum. Bu bilgi cebimde. Ben toluen ekleyerek çözeltinin hacmini iki yüz elli mililitreye çıkartırsam bu çözeltinin içinde yine seksen mililitre benzen vardır değil mi? Değişen bir şey yok. O zaman ne yapacağım? seksen bölü iki yüz elli diyeceğim. Yüzdesini bulmak için benzenin. Değil mi? Benzenin yüzdesini sormuş. Ne yapar? sekiz bölü yirmi beş yapar. dört ile çarparsam altı üstü otuz iki bölü yüz yapar. Yani yüzde otuz iki benzen içerir hacimce doğru cevap olacaktır. iki ve üç. Geldim on dördüncü son kimya soruma. Sulu çözeltiler içerdikleri hidrojen iyonu ve hidroksil iyonlarının birbirine göre derişimine bağlı olarak asidik, bazik ya da nötr özellik gösterir. Buna göre yirmi beş derecedeki bir sulu çözelti ile ilgili bir iki üç bilgilerinden hangileri çözeltinin asidik ya da bazik olduğuna karar verilebilmesi için tek başına yeterlidir demiş. Tamam, bakalım. Elektrik akımını çok iyi ilettiği. Arkadaşlar asitlerin, bazların, tuzların, e, sulu çözeltileri elektrik akımını iyi iletir. Bu bilgiden sen bu çözeltinin asidik mi, bazik mi olduğunu bilemezsin. Bu yeterli bir bilgi değil. Tek başına yetmez. P H değerinin üç olduğu. Eğer P H'ım yediden küçükse ben kesinlikle asittir diyebilirim. Başka hiçbir bilgiye ihtiyacım yok. Tamam mı? Bu kesin. Kırmızı turnusolün rengini maviye çevirdiği. Arkadaşlar şuradan aklınıza kalsın. Mavinin ikinci harfi A, bazın ikinci harfi A. Bazlar turnusol kağıdını maviye çevirir. Bu da kesin bir bilgi. Tek başına yeterlidir. Asitler ise kırmızıya çevirir. Tamam mı? Buradan da ben kesin bunun baz olduğunu bilirim. Buradan kesin asit olduğunu bilirim ikinci öncülün. Üçüncü öncülün de kesin baz olduğunu bilirim. Dolayısıyla cevabım nedir? iki ve üçtür Denizli. Kimya çözümlerinden de bu kadar. Biyoloji çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.